Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi giyindim. Daha doğrusu nasıl giyindim? Bugün çarşamba ve ben izinliyim. Ama bugün kendi evimde değil, kendi odamdayım. Annemlerdeyim. Daha doğrusu şöyle anlatayım. Ben bugün arkadaşlarımla toplanacaktık. Benim ge- geçen vlogda söylemiştim yufkacıda çalıştığımı. Küçük yaşta yufkacıda çalıştığımı söylemiştim. Oradaki kızlar da hep beraber toplanalım, dört beş kişi toplanalım falan demişlerdi. O yüzden bugün evime gitmedim. Daha doğrusu dün gece gitmedim. Annemlerde kaldım çünkü annemlerin üst tarafıydı. Tekrardan dolmuşta falan gelip gitmeye uğraşmayayım dedim. O yüzden annemlerde kaldım ve ışık çok şu an. Perdeyi falan kapattım ama çok kötü görüntü var aslında. Şimdi makyajımı falan yapacağım. Giyineceğim. Daha doğrusu giyindim şu an. Annemde olan <laughs> kıyafetlerden giyindim. Şu trench gibi böyle kot bir elbise aslında. Ben tunik gibi giydim onu. Onu da zaten size net olarak gösteririm. Onu giydim. Altıma beyaz pantolon falan filan. Daha da beyaz pantolon bulamadım daha. Başka bir renk giydim ama bakacağım, beyaz pantolon burada değildi sanırım ama olanlarla bir kombin yapmaya çalışacağım yani arkadaşlar. İşte dediğim gibi arkadaşıma gideceğiz. Neler hazırlamış, neler yapmış. Belki evini gösterebilsem size gösteririm. Öyle yani arkadaşlar. Hadi o zaman şimdi makyajımızı yapmaya geçelim. Daha doğrusu makyaj malzemem de hiçbir şeyim yoktu. Şöyle söyleyeyim. Şurada çok karışık <laughs> şeyler var şu an burada. E, kuzenime vermiştim ben bunları. Yeğenlerime vermiştim. Hiçbir şeyim olmadığı için onlara dedim böyle böyle getirin bana, makyaj yapayım falan diye. Onlar sağ olsunlar getirdiler. Şimdi onlarla bir makyaj yapmaya çalışacağım. Elimizde olan imkanlarla yani. Öyle yani arkadaşlar. Hadi şimdi hazırlanalım. Ondan sonra yola çıkmaya başlayalım. Evet. Şöyle bir tane tunik giydim. Kot bir tunik. Altına beyaz bir tane body. Başımı da beyaz böyle yaptım. Çünkü spor giyim giyeceğim. Yani spor beyaz ayakkabı giyeceğim. Beyaz pantolonum yoktu. Ya daha doğrusu annemde nelerim varsa onlarla oldu artık. Bunu ben çok beğendim. Çok rahat böyle. O yüzden böyle rahat olayım diye başımı da böyle yaptım. Beyazım burada Allah'tan varmış. Çünkü bir de spor ayakkabı giyeceğim için eşarp veya şey olmazdı düzgün. O yüzden böyle oldum yani. Annem de eşarp yap diyor ama eşarp olacağını sanmıyorum yani. Çünkü beyaz spor ayakkabı giyeceğim. Burada o var bir tek şu an. O yüzden böyle oldum yani. Az sonra da çıkarız yola. Çıktığımız zaman zaten sizlere de çekmeye çalışırım. Çekebilirsem eğer. Çekebildikçe çekmeye çalışacağım sizlere. O zaman hadi orada görüşürüz. Ben kombinimi <laughs> değiştirdim. Anne ya.
Ha bak.
Size göstereyim mi?
Gösterme.
Annem başımı böyle yapmamı istedi. Zorladı beni. Böyle yaptım ben de şimdi.
Güzel oldu ama neydi o şeyler gibi.
Öbür türlü annem sevmiyor arkadan falan. Başım böyle topuzu falan çok değişik duruyor diye hoşuna gitmiyor. O yüzden şimdi ben dedim tamam dedim. Senin dediğin gibi yapayım. Böyle yaptım. Makyajımda hiçbir şey yapmadım. Şu an çok sıcak var. Sadece rimel sürdüm ve hafif bir far sürdüm. Yüzüme hiçbir şey yapmadım.
Çünkü hem sıcak zaten, bir de fondöten falan da yoktu. Böyle oldum yani. Şimdi arkadaşım çıkıyormuş. Ben de yavaştan çıkıyorum o zaman. Orada görüşürüz. Biz çıktık arkadaşlar. Şöyle size biraz manzarayı göstermek istiyorum. Şöyle bir yoldan gidiyoruz. Şam şurada da askeriye var. Arkadaşım askeriyenin orada. Doğru mu? Tamam, şimdi arkadaşı aradık da yanlış gitmeyelim diye. Şimdi yanımda Elif var arkadaşım. Onun da çocuğu var. Yanında da benim Ömür, e, Emir Hak'tan var. <laughs> Söyleyemedim ismini. Şöyle düz yoldan gidiyoruz. Şöyle sizlere göstermek istedim. Biz biraz da arka taraftayız. Burada karşıda evler falan var. Böyle giderken de sizlere göstermek istedim. Ee, eve de şey yaptığımız zaman, gittiğim zaman çekmeye çalışacağım zaten. Ama çekemeyebilirim. Belki müsaitlik olmayabiliriz falan diye. O yüzden yani size şöyle manzarayı bir göstermek istedim arkadaşlar. Ne kadar güzel duruyor karşılar.
Maskeler hep buraya mı atılıyor ya?
Neyler?
Maskeler.
Maskeleri hep buraya atmışlar. Doğru bak, çocuk bile biliyor artık ne olduğunu. Evet arkadaşlar, biz şimdi yavaştan gidelim. Biz geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşımın gö- yaptıklarını göstereceğim şimdi size. Burada böyle tavuk salatası yapmış, kurabiye yapmış. Şöyle göstermek istedim. Bir de <laughs> Semra şurayı göstereceğim. Geçen de ben almak istemiştim bundan. Kararsız kalmıştım ama şimdi canlı görünce almaya karar verdim diyebilirim. Şöyle tek tek de evini göstermeyi istiyorum sizlere, gösterebilirsem. <laughs> Ne? Hazırlanıyoruz arkadaşlar. Kısa kısa size göstermek istedim. Çünkü muhabbet, sohbet falan ederken sizlere gösteremedim. Şöyle arkadaşım yeni aldı evini. yüz doksana aldı. iki artı bir. Şöyle bir tane küçük odasında ünitesi vardı. Bu eski evinde de vardı. Şöyle. <laughs> Şöyle bir tane L köşe koltuk yaptırmış. Buraya gri, gri fonlar falan yaptırmış. Şöyle göstereyim. Şu koltukların renkleri falan çok güzel durmuştu. Burası böyle. Şöyle direkt hol geliyor. <laughs> Ne diyor Elif? <laughs> Şurası büyük salonu. Çekiyorum canım. Şimdi şurasında boş. Buraya bir tane şey alacak. Konsol alacak. Şöyle bu eski evinde de vardı zaten. Buraya da getirdi. Şimdi pembeli kremli böyle Chester tarzı. Şuradan güneş vuruyor. Koltukları vardı. Buraya sadece fon yaptırdı. Bunlar da çok güzel oldu. Bir de burada balkonu var. Şöyle direkt hatta balkonuna geçelim. Burada bir tane balkonu var. Buraya masa falan koydu. Burada yedik bir şeyler biz. Buradan da direkt İlk olarak <laughs> Elif. Seni Irak'tan gel. <laughs> Burada soframız falan daha toplamadık. Duruyor öylece. Burada Semra'nın mutfağı yazıyor. Şöyle baharatlıkları falan var. Burası da böyle mutfağı. Şöyle pembeli pembeli tül yaptırmış buraya. Çok güzel duruyor. Bir de şöyle şeyleri var. O zaman hadi biz çıkalım arkadaşlar. Yola gideceğiz şimdi. Biraz yolumuz var zaten. Ondan sonra çıkalım, eve gidince görüşürüz yine. Evet arkadaşlar, ben eve geldim şimdi. Oturdum hatta otağımda annem... Ay kapı çarpacak sanki. Çarptı. Odama geldim şimdi, camları falan açmış annem, havalandırmış. Bayağı oturduk. Seneler <laughs> önceden konuştuk ettik. Çok iyi geldi bana. Ba- bayağı da daralmıştım. Ne zamandır bir yere de gidemiyordum falan. Bugün iyi oldu yani biraz. O yüzden sizlerle de biraz konuşayım dedim. Öyle yani iyi oldu. Size de hem göstermeye çalıştım. Yatak odasını çekmedim. Kızlar vardı orada diye. Kalab- dört kişiydik zaten ama kızlar orada giyiniyordu falan diye oraya çekmedim. Evini çok beğendim. Hani hem eşyaları falan da çok güzeldi. O küçük odası çok hoşuma gitti. Böyle çok kibardı. Çok hoşuma gitti. Allah'ım güzel günlerde güle güle kullanmayı nasip etsin evlerini. Birkaç alacağı şeyler var zaten. Dedim ya size, konsol alacak. Ayrıca masa alacak oraya, büyük odasına. Birkaç eksiği var. Balkonuna ayrıyetten bir şeyler düşünüyor. Onlar da daha çok yavaş yavaş zaten düzelir. Evini çünkü aldı zaten kendisi. yüz doksan milyara aldı, söylemiştim herhalde ama gerçekten çok beğendim evini. Hem kibar hem küçük. Böyle çok büyük odası mesela çok güzel, kocaman. Hem konsol ve masa geldiği zaman da tam olur yani. Bayağı büyük odası. Küçük odası çok hoşuma gitti benim. Ben böyle çok küçük, minnoş evleri falan çok seviyorum. Küçük odası ve gri yapmıştı. O gri rengi falan böyle çok koyu bir gri de değil, çok açık da bir gri değil. Çok tatlı bir grisi vardı. Gerçekten beğendim. Rabbim dediğim gibi güle güle oturmayı nasip etsin. Öyle yani kaç sene önceki şeylerden bahsettik, muhabbet ettik. İnşallah gene bir araya geliriz falan. Evlen, hepimiz evlendik. Yani hepimiz şu an dördümüz de evliyiz. Ee, dediğim gibi hani ben çalışıyorum, öbürünün çocuğu oldu, biri hamile şu an on günü kaldı. Öbürünün daha yeni zaten evli. Hepimiz böyle hayat meşgalesinde olduğumuz için pek görüşme, şey yapma işimiz olmuyordu. Ben bile hani bir hafta iznim var. O, bu haftaydı mesela, onun için ayırmıştım. Direkt hani direkt oraya gittim. Yani haftaya kadar mesela izin kullanamayacağım. Onun için ayırmıştım ama böyle gerçekten iyi oluyor. İnsan rahatlıyor muhabbet edince. Şimdi beraber yürüme gittik, yürüme geldik falan. Gerçekten iyi oldu yani. Öyle inşallah bir dahakine yine gideriz. Onlar bana gelirler. Benim evim biraz uzak olduğu için biraz sıkıntı oluyor bana misafir gelmesi. Nadir geliyor misafir. Onlar da gelen arabası olan geliyor daha doğrusu. Ben normalde çok misafiri böyle çok çok severim. Bir şeyler hazırlamayı az çok siz de görüyorsunuz, biliyorsunuz beni artık. Çok seviyorum gerçekten ama keşke benim de evim böyle yakın olsaydı ama inşallah ileriye dönük bir ev veya bir şey alabilirsek benim için de iyi olur yani. Ama şu anlık zaten hemen ev düşünmüyorum. Çünkü alıştım artık kendi evime.
Uzak olması sadece misafirlerim için iyi olmuyor. Gelenim gidenim fazla olmuyor, sık olmuyor. Belirli arkadaşlarım gelip gidiyor. Ama ben genelde gitmeye çalışıyorum. Öyle yani inşallah Rabbim bana da bir ev nasip eder bu taraflardan. Alırım yani. Öyle yani arkadaşlar, yine size de söyleyeyim dedim. Şimdi bir şu makyajım, fazla makyajım yoktu zaten ama yüzüm, yüzümü gözümü bir yıkayayım. Ondan sonra annemler falan evde zaten. Onlarla otururuz, bakarız annem neler yapmış, ne etmiş. Vlogumuzu da böyle kapatırız diye düşündüm yani arkadaşlar. Bugünümü sadece arkadaşlarıma ayırdım. Öyle yani arkadaşlar, o zaman ilerleyen dakikalarda yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi odama geldim. Daha doğrusu en son sizi yemekte, yemekleri falan çekmiştim. Masayı falan kuruyorduk. O ara çok ses vardı falan. Sadece e, yemeklerin resim, e, videolarını gösterdim sizlere. Ondan sonra yemeğimizi falan yedikten sonra biz arkadaşıma gittik. Daha doğrusu babası biraz rahatsızdı. Hastaneye falan yatmıştı. Ondan sonra ben gidememiştim. Annemlerle beraber onlara gittik. Orada bayağı oturduk. Daha yeni geldik. Saat de on biri geçiyor sanırım şu an. Daha yeni geldik yani. Oradan da çay falan içtik, oturduk. Oraları çekmedim pek. Orada da bir arkadaşım vardı zaten. Güzel geçti yani orada da. Bugün sadece bayağı bir gezdim yani. Oradan oraya, oradan oraya gezdim. Bugünkü e, şeyim de öyle geçti. İzin günüm de öyle geçti yani. Dedim ki videoyu artık kapatayım burada. Biraz gezmeli bir yer oldu ama olsun, sizlere de hem ev turu yapmış oldum. Arkadaşımın da evini göstermiş oldum. Öyle yani arkadaşlar, başka vloglarda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.